Dedi ki şöyle bir kenara son şampiyon videosu bırakalım. Gündem olsun olmasın, gelişme olsun olmasın, Galatasaray konuşmaksızın olmuyor. Ligin en büyük takımlarından biri ve şampiyonluklara ambargo koymuş. Bu yolda ilerlerken gelip de Galatasaray'ı konuşmamak tabii ki yersiz, hadsiz ve seviyesiz olur arkadaşlar. Bu düşüncedeyim ve bu düşüncemde de devam edeceğim. Artık Türkiye'ye sığmayan Galatasaray'dan bahsediyoruz. Detaylara girmeyeceğim. Fakat bir sonraki videomu da izlemenizi isteyeceğim. Çünkü bir sonraki videom için toparladığım bazı bilgiler var. Olabilir mi? Görüşmeler var ama detayları toparlamam gerekiyor ki sizlere bilgi aktarabileyim. Evet, gündemimizde Galatasaray var. Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Öncelikle istemi biliyorsunuz. Tekrar ediyorum çünkü 25.000 abone gibi hedefimiz var. Bunun için de parmaklarınızın çalışması yeterli olacaktır. Ve bu doğrultuda gördüğünüz üzere birkaç tane ev olduğundan dolayı her bir eve bir stüdyo yapmam gerekiyor. Mesela şu gördüğünüz mikrofonun fiyatı almış başını gidiyor. Aksesuar olsun diye aldım. Fakat değişimler de olacak. Bir başka evdeki stüdyoda da olacak. Yani YouTube'dan gelen birkaç kuruşu yine YouTube için harcıyoruz arkadaşlar. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Sarı kırmızılarda hala 2, 8, 10 numara konusunda ısrar var ki olması da gerekiyor. Gelişmeler de var. Cimbom'da 2 kap birden geliyor. Bu bilgiyi de aktarayım ve dilerseniz biraz iç bilgilerden başlayıp dışa doğru gelelim. Tete'ye transfer görüşmesi yapması için izin verildi. Oyuncuya ilgi de var ve bir an evvel bağların kopması bekleniyor. Şişkinliğin de azalması ve nokta transferinin gelmesi gerektiği için Tete takımda düşünülmeyen bir isimdi. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Hakim Ziyech ilk kap oldu ve oyuncu şartlı olarak 2 yıllığına Galatasaray'a imza attı ki futbolcu 2.850 alacak ve performansına endeksli olarak ikinci yılında da yine aynı rakamı alacak. Tabii ki iyi bir performans göstermesi halinde. Geçen sezon Ziyech'i nasıl hatırlıyoruz? Ligin büyük bir bölümünde yoktu, kısa bir bölümünde vardı. Özellikle son haftalarda göstermiş olduğu katkıdan ötürü Galatasaray ona bir şans daha vermiş oldu. Umarım kimseyi üzmez ve yanıltmaz. Hakim Ziyech ilk kap olarak Galatasaray'a imzasını attı arkadaşlar. Ve Davinson Sanchez Kupa Amerika'da harika işler yapıyor. Deyim yerindeyse değerine değer katıyor ve o da ben Galatasaray'da kalmak istiyorum diye bir açıklama yaptı. Galatasaray da ondan para kazanmak istiyor.
Fakat risk oluşturur mu? Hani gidişinden sonra gelen ismin oraya cuk diye oturması, hele ki Şampiyonlar Ligi, hele ki diğer kupalar ve hat-trick şampiyonluğu için oturmuş kadroyu dağıtmaması gerektiğini düşünüyorum. Nokta atışlara ihtiyacı var. Fakat bu konudaki gelişmeleri zaman içinde göreceğiz. Galatasaray'ın iyi bir teklif gelmesi halinde oyuncuyu satma gibi düşüncesi var. Bunu biliyoruz ve tekrara düşmeyelim. Ve evet, Florya'dan esintiler var. Yurt dışı basınının servis ettiği haberler var. Diğer taraftan Galatasaraylı gazeteci arkadaşlarımızın, yazarlarımızın paralelinde kurmuş olduğu cümleler, paylaşımlarımız oldu. Dilerseniz hemen konulara girelim. Ve İspanyol basını Galatasaray'ın Marcao'yu yeniden istediğini, Marcao'nun da gelmek için can attığını servis etti. Ben böyle diyorum. Yani can attığını derken istediğini servis etti. Ben bu habere çok inanmadım arkadaşlar. Belki diyorum bir alternatif golcü olarak Marcao elimizde bulunabilir diye de düşünmüş olabilir. Ama Florya'dan herhangi bir teyit alamadım. Sağ beke gelelim. Wan-Bissaka hala bir numaradaki yerini koruyor. 2 numarada Loren Asilyon var ki Galatasaray Manchester United'a Wan-Bissaka ve McTominay ikilisi için 15 milyon euro teklif etmişti. İngiliz basını şöyle bir habere yer verdi. Ada ekibi düşürmek için zaman istedi fakat gelen teklifi cazip buldular. Galatasaray teklifine evet diyecek gibi duruyor önümüzde. Yani bu şekilde servis ettiler. Tabii ki bu arada bir sıkışıklık var. Galatasaray transferde hareketli değil ama çok da transfere ihtiyacı yok. Sadece eksiklerini gidermesi gerekti. Transferlerden söz edebiliriz. Şimdi aynı anda gelecekler ve gidecekler de olabilir. İşte bu gelecek ve gidecekler noktasında hareketler bir anda yaşanılabilir. Şimdi arkadaşlar demiştim ya, ikinci sırada Lorenz Asilyon var ama bu kulübü 11 milyon euroda diretiyor ve Galatasaray'da 8 milyon euroda duruyor. Bence gidip Prekado'yu almalılar diye düşünüyorum. Yani oyuncu için 11 milyon vereceğiniz yerde ofansif yönü çok daha iyi olan bir başka isim ki kendisini Şampiyonlar Ligi'nden Galatasaray'a karşı oynadığı futboldan hatırlayacaksınız. Ve oyuncuyu ben düşünmeksizin gözü kapalı alır gelirim ki Galatasaray'ın sağ kanadına da dinamizm katar. Ama sarı kırmızılar iki isim olmasa üçüncü bir ismi gündemine aldılar. Prekado bu isimlerden biri olur mu? Şu ana kadar bir duyup bir duymadığımız isim haline geldi. Fakat Vladimir Pufalov'dan bahsedeceğim. Alternatif olarak Galatasaray'ın üçüncü isim olarak gündemine aldı. Bir sağ bek ki ofansif yönüyle de dikkatleri çeken, oldukça da iyi ofans yapabilen bir futbolcu ve 2025 yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. Bu futbolcuyu gündemine almasındaki sebep menajer tavsiyesi arkadaşlar. Böyle söyleyelim. Şimdi Galatasaray orta sahadaki belirlediği isim 2024'te kasıp kavuruyor ve işi de zora giriyor. Böyle söyleyebiliriz. Pierre Højbjerg'den bahsediyorum. Fakat oyuncuya Milan da talip. Olur mu? Galatasaray bu konuda biraz zorlanacak gibi. Bu ismi çok istiyorlardı. Olursa da harika olur.
Ama dediğim gibi iyi bir performans gösterdiği için Sarı Kırmızıların işi biraz daha zora giriyor. Tatlı bir zorluluk diyebiliriz. Çünkü iyi olan futbolcuyu zamanında almak daha değerli. Ve 8 milyon euroluk teklif. O da Beşiktaş'ın da gündemine gelen Albert Grunberg'den bahsediyorum ki Danimarkalı bir futbolcu. Bodo Glimt'te oynuyor. Teklif yeterli bulunmadı ve şu an için hem Beşiktaş'ın hem de Galatasaray'ın, aslında Galatasaray'ın daha yakın olduğu bir isimde gündeminde olan isim için kulübü Bodo Glimt evet demedi. Fakat 8 milyon euroluk teklif de gayet güzel ve ciddi bir teklif. Futbol piyasaları özellikle bu Kupa Amerika Euro 2024'ten dolayı fiyatsal konularda ateş ediyor. Oğuz Aydın'a gelelim. Artık söylemekten bıktık, yorulduk. Ya al ya da vazgeç dediğim bir transfer haline geldi. Alanya ekibiyle bir kontak kurdum. Durumu sordum. Beşiktaş'la ilgileniyor dediler. Evet, böyle bir teklif varmış. İstedikleri rakam 7 milyon euro ama 5+2 formülüyle, yani 5 milyon euro peşin ki çok zor. 2 milyon euro da borçlanacak şekilde isteyen bir Akdeniz ekibi var. Tabii ki isteyenin bir yüzü, vermeyenin bin yüzü kara derler ya arkadaşlar. Şu anda bu transferde bir tıkanıklık var ki Başkan Dursun Özbek transfer listelerinde olan ve ilgilendikleri, istedikleri bir oyuncu olduğunu itiraf etti. İkinci yerli isim Gökdeniz Bayraktar ama bu transfer zor değil. Bu transfer Galatasaray'ın cebinde. Fakat şöyle bir durum var. Kerem Aktürkoğlu'nun gitmesi bekleniliyor. Kerem Aktürkoğlu olası bir satışı durumunda Gökdeniz Bayraktar'ı hemen kadrolarına katacaklar. Orada ufak tefek sıkıntılar var ama aşılamayacak sıkıntılar diye. Sadece Galatasaray bu oyuncuyu kadrosuna katmak için Kerem Aktürkoğlu'yla ayrılığı bekleniyor ki olası bir durum karşısında ki Kerem de ayrılmak istiyor. Artık misyonu tamamladığını düşünüyor ve Galatasaray'da da sıkıntıları var. Bunu da belirteyim. Fatih Terim dönemi gibi mutlu değil, böyle söyleyebilirim. Bu transfer her an gerçekleşecekmiş gibi önümüzde duruyor. Ve ikinci kap bildirimi de Batshuayi'den geliyor. Batshuayi ile ilgili olarak bir iki cümle kuracağım. Pazartesi günü İstanbul'da olacak ve kap bildirimi gelmiş olacak. Şimdi Fenerbahçeli taraftarların büyük bölümü ona beddua ediyor. Bu durumdan hoşnut değiller ama kızdığım nokta şu: beddua tamam, hadi Müslümanlıkta beddua yoktur, zaten yasaktır. Fakat oyuncuya tepki olsun niyetiyle inşallah çocuğun ölür bedduasında bulunuyorlar. Hiç hoş değil arkadaşlar. Hadi futbolcuya eğdin de çocukla ne alakası var? Dönüp dolaşıp sizi bulabilir. Lütfen daha dikkatli olalım diyerek ki buna benzer transferler geçmiş yıllarda hep olmuştur. Fenerbahçe'den Galatasaray'a, Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye kaldık ve örnekleri çoğaltabileceğimizi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.